E, evladın kaybı e, hepimizin evlatları için bambaşka bir anlam taşıyor. Mati Ahmet Minguzzi evladın e, bu anlamda yalnızca bir dava dosyasıyla sınırlandırılamayan, e, hepimizin geleceği için, bu toprakların geleceği için bambaşka bir anlamı olduğu ortaya çıktı bu dava sürecinde. E, öyle güzel bir aile ki İpek Hanım, yani herhalde o nedenle siz de o dokunaklı halden söz ettiniz. E, biz de içinden çıkaramıyoruz kendimizi o anlamda e, buradaki durumun. O yüzden ifade ettiğiniz gibi evet, bu bizim işimiz ama e, öyle değerlendirmek, öyle anlamlandırmak olanaklı olmuyor ne yazık ki. E, dolayısıyla yani biz bu davada e, görev almaya başladığımız andan itibaren emin olun, bakın hani e, yayınınızda bu anlamda çok duygusallaştırmak istemem ama yani dosyanın tamamını irdeledik, inceledikten C D izleme tutanaklarını, e, bilirkişi raporlarını e, inceleyip bu dosyanın tamamına neredeyse ezbere hakim olduktan e, o kadar sonra e, bu güvenlik kamerası kayıtlarını izleyebildim ki. E, çünkü e, yani aileden bizi izleyenler varsa tekrar hatırlatmış olduğum için onlardan af dilerim. Ancak o bıçak tamamımızın yüreğine saplandı aslında. E, sadece evlatlarımıza da değil. E, dolayısıyla e, bunu e, bu anlamda sadece bir dava dosyası olarak değerlendirmenin mümkün olmadığı çok ortada. O yüzden böyle bir dosyada verilmiş olan kararın da yalnızca ceza yargılamasının sonucunda o dosyanın hitam bulmasıyla verilmiş bir hüküm olarak değerlendirilmesi de çok mümkün değil. Bugün mahkemede de ifade ettim. Bir dava dosyasını başından sonuna bir programın konusu yapmak uygun olmaz. Ee, bir çocuk yargılaması zira bir yanıyla da. Ancak e, bizim görevimiz de o davada görev yapan, bilirkişi olarak görev yapan, e, bu soruşturma aşamasındaki savcılar, emniyet görevlileri, mübaşir, katip, herkes tarihin aslında çok önemli bir kesitinde görev alıyorlardı. E, samimi söylüyorum, içtenlikle ifade edeyim. E, bu dava bizim çocuklarımızı sokağa özgürce salıp salamayacağımızı belirleyecek bir davaydı. Eh, bu dava, bu, bu dava e, sabahın yedisinde e, Bahçelievler'de oturan bir ailenin e, kendi başına e, bir evladını Maltepe'deki Kaykay Parkı'na bundan sonra gönderip gönderemeyeceğini belirleyecek bir davaydı. Açıkçası e, bu noktada e, verilmiş olan hükümler iki sanık açısından üst sınırdan verilmiş gözükse de e, iştirak eden sanıkların e, hakkıyla değerlendirilmemesi nedeniyle e, bu, bu konuda kamuoyu ta, vicdanını tatmin etmediği kanaatindeyim. Davayı başından sonuna takip etmiş e, ve sonrasında da tabii bütün tutanakları vesaireyi okumuş bir yurttaş olarak, bir hukuk fakültesi mezunu olarak da davanın tarafı olmayı bir yana bırakın, objektif olarak bu karardan tatmin olmanın olanaklı olmadığını çok içtenlikle ifade etmek isterim.
Ne olsaydı tatmin olurdunuz?
Yani e, şöyle tabii bizim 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 içimizi rahatlatmak gibi bir, evet evet.
Yani annenin yüreğini ne soğutur?
Şöyle bakın, annenin yüreği soğumaz. Annenin yüreği, sonuçta burada bir evlat kaybı var. E, bu evladın geri getirilmesini sağlayacak bir e, yani ya, e, dünyevi bir şey yok. Ancak şunu söyleyeyim, yani annenin yüreğini soğutmak da değil, bu dosyanın maddi içeriği bu hükmü haklı bulacak bir, haklı kılacak bir içerik değil. Yani ayrıntılı anlatmak hepinizi boğar. Fakat çok net şunu söyleyeyim bakın. Bizim evladımızın, evladımızla ilk kez karşılaşılan yerin bir pazar yeri olduğuna dair temel savunmalar vardı. İçlerinden sadece bir tanesi daha önce bir karşılaşma olduğunu ikrar etti.
Evet.
Belki ağzından kaçırdı. Sonra e, Sayın Epözdemir'in e, değerli soruşturmacıların katkılarıyla TÜBİTAK güvenlik, silinen güvenlik kamerası kayıtlarını buldu İpek Hanım ve gerçekten ailenin başından beri ortaya koyduklarının doğruluğu e, net biçimde açıklığa kavuştu. dört saniyelik güvenlik kamerası kaydı gerçekten ilk buluşma anının pazar yeri değil, aslında yukarıda var olan bir park olduğunu ortaya koyuyordu. Tamamı saklamışlardı bunu. Tamamı saklamışlardı. Sonrasında üç kez bizim evladımızla karşı karşıya kaldılar pazar yerinde.
Hı hı.
Üçünde de farklı tehditlere maruz kaldı. Ama başka bir şey daha oldu bakın. Ee, sonuçta devam eden bir dava hala istinaf ve sonraki kanun yolu süreci devam edecek ama şunu söylemek gerekir. Ee, yani masumiyet karinesinde de e, göz ardı etmeden e, her aşamada toplam beş kez Matiye Ahmet ve arkadaşlarıyla karşılaşıyor bu e, dörtlü grup. Ve tamamında da bu dördü bile isteye iraden yan yanalar, biliyor musunuz? Tamamında kuşatmışlar. Şimdi hukukla boğmayalım ama benden sonra katılacak değerli meslektaşlar da irdelerler. Yargıtay'ın emsal içtihatları, Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararları da kişilerin hangi sahiplerle yan yana geldiklerinin elbette önemli ve belirleyici olduğunu ifade ediyor ama aynı zamanda mağdur maktul açısından hangi kaçınılmazlıkla, hangi kuşatmayla karşı karşıya kaldığı zannının mağdur üzerinde uyandırılması da bu anlamdaki temel kıstaslardan biri. Toplam beş kez karşı karşıya geliyorlar. Beşinde de yan yanalar. Beşinde de evladı kuşatıyorlar. Ve o dördü yapıyor bunu. Ve son eylemin, artık o bıçaklama, evladın elimizden alındığı eylemin gerçekleştirildiği sırada üçü hemen ardında, eylem gerçekleşir gerçekleşmez bir diğeri sonraki hamleyi yapıyor. Ondan sonra kaçış yollarını temel olarak kendileri belirliyorlar. Ve sonra da bakın, sonra da sizin şu an ekrana getirdiğiniz yerde hep beraber buluşuyor. Ve şu an görüyorsunuz bakın ne yapıyor, nasıl bıçakladığını anlatıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Ve ne kadar rahat.
Az önce gösterdiğiniz görüntüde, az önce gösterdiğiniz görüntüde ve o, o kişi cezalandırıldı ama nasıl bıçakladığını dinleyenler ve yüksek ihtimalle yirmi iki santimlik bir bıçaktan söz ediyorum İpek, İpek Hanım.
Ne kadar rahat.
yirmi iki santim sapıyla birlikte. Yani hangi ölçüde olduğunu tasavvur edebiliyor musunuz? altı bin yüz otuz altı bağlamında e, muhalefet kabul edilmedi. O konuda takipsizlik kararı verildi savcılık tarafından. Evet, bir silah sayıldı e, işlenen eylem bakımından ama altı bin yüz otuz altıya muhalefet olarak da kabul edilmedi. yirmi iki santimlik bir silahla evladımızı bıçaklıyor ve sonunda kaçış güzergahı vesaire tamamı kurgulanmış aslında. Yani bunu bu açıklıkla ifade etmek, kusura bakmayın, yargıya saygısızlık da olmaz bana sorarsanız. İştirak içinde gerçekleştirmiş olduğu açık olan bir eylemde yardım eden, ki bakın e, ikinci iddianame, iki dava var burada. Birincisi ana davaydı, iki sanık için açılmıştı. Yani yaşatmış oluyorum yurttaşlara, özür dilerim. Bıçağı kullanan ve sonrasında evlat yere düştüğünde tekme atan kişiden bahsediyorum. İkinci dava ise sonra üzerinde titizlikle yapılan incelemeler sonucunda e, o kuşatanlar, e, yani montunu atıp kavgaya katılandan bahsediyorum. İddianameye göre bıçak alınırken onu perdeleyen kişiden bahsediyorum. Bakın bunlar beraat ettiler bu dosyada. Yani iddianamede doğrudan e, bu eylemin gerçekleştirilmesine yardım eden sıfatıyla sorumluluk izafe edilmiş, edilmiş olan kişiler e, silahı saklayarak, gölgeleyerek vesaire beraat ettiler bu dosyada. Ve ilginç, geçtiğimiz celse esas hakkında mütalaa açıklanmıştı İpek Hanım. Dosyanın e, kürsü savcısı, Cumhuriyet Savcısı da iki sanık hakkında iştiraken kasten öldürmeden ama diğer iki sanık hakkında beraat eden sanıklar hakkında da doğrudan e, yardım eden sıfatıyla mahkumiyet talep etmişti. Ve daha garip bir şey daha olmuştu. Geçtiğimiz celse biz otuz dokuzuncu madde bağlamında yardım edenin de e, ikinci davaya katılan sanıklar açısından yeterli olmadığını, onların da asli failler gibi cezalandırılması için onlara ek savunma hakkı verilmesini istemiştik. Bunu da kabul etmişti mahkeme. Dolayısıyla bu celse itibariyle tamamı aynı neticeden sorumlu tutulabilecek hukuki koşullara sahipti. Ama başka bir şey oldu, bakın onunla bitireyim sualleriniz olmazsa. Ben bugün duruşma salonuna gitmeden önce adliyeye yaklaştım. Yani Türkiye'deki en e, siyasi davalarda bile alınmamış olan önlemlerin alındığını gördüm Anadolu Adliyesi'nde. Bahçeden başlayarak bütün yolların kapatıldığını gördüm. Adliye koridorlarının kapatıldığını gördüm. E, bu, e, bu bana arkadaşlarımla paylaştım, hepsi e, bunu duydular. Bu, bu, bu davada verilecek hükme ilişkin aslında e, çok ciddi bir e, ipucu veriyordu. Bana sorarsanız elbette devletin görevi, temel saiki, oradaki güvenlik amirlerinin de böyledir, mutlaka tereddüt etmiyorum, bizi korumaktır. Ancak bana sorarsanız verilecek olan hüküm öncesinde zaten belirlenmiş ve kanaat edilmişti. Hükmü korumak istiyordu. E, hüküm oturumu öğle arasından sonra verildi. Hüküm oturumundan hemen önce e, e, çok e, artık Robocop diye tabir edilir, çevik polis kuvvetleri geldi. Dolayısıyla o da aslında açıklayıcı hükme ilişkin bir değerlendirmeydi. Başka bir şey daha oldu.
Hüküm öncesinde mahkeme başkanı Menderes yargılamalarından, on iki Mart yargılamalarından, on iki Eylül yargılamalarından söz ederek sohbet şeye başladı. Girizgah, yani şunu demek istiyordu galiba. E, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan, yani o dönemlerde darbe dönemlerinde olduğu gibi değil, baskı altında kalmadan karar vereceğim. O cümleyi duyunca da zaten yani beraatı ummadım açıkçası ama düşük bir ceza ve tahliyeyi e, öngörmüştük orada. E, öngördüğümüzün de ötesinde bir şey çıktı. Vicdanen yaralandığım için e, bu sual konuşmaları yapıyorum. Başka bir hukuki değerlendirme yapmak, değerli meslektaşlarım zaten benden sonra katılacaklar. Çok daha net biçimde e, tasavvur ederler, değerlendirirler. Ama bizim açımızdan temel durum şu.
Başka bir konuya, başka bir konuya geçeceğiz birazdan.
Öyle mi?
Evet.
Mutlaka sorarsınız. Çok yetkin meslektaşlarım var.
Tabii, tabii. Ee,
E, onlar da ifade ederler ama geleceğimiz için önemli bir davaydı. Ama bu, bu şurada böyle bir yılgınlık da yok.
şimdi siz itiraz edeceksiniz. Öyle değil mi?
Elbette bir başsavcılık itirazından söz ediliyor.
Hı hı.
Bir basın açıklaması ben de gördüm ama şu dakika itibariyle UYAP sistemine işlenmiş bir savcılık ya da başsavcılık itirazı söz konusu değil.
Hı.
Eğer tahliyeye yönelik bir itiraz gerçekleşirse e, bu itirazı e, Ankara, Anadolu birinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi değerlendirecek. Bizim istinaf talebimiz ve Cumhuriyet Savcısı da eğer istinaf ederse bu talep de e, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi e, tarafından değerlendirilecek. Dolayısıyla kanun yolu aşaması devam ediyor. Fakat şunu da söyleyeyim yurttaşlar açısından. E, bakın çok ilginç. Türkiye'nin dört bir yanından hukukçu meslektaşlar başından beri bu davayı takip ettiler, sağ olsunlar. E, bu davanın herhangi bir şekilde tarafı olmayan yüzlerce yurttaş, yani yedi sekiz saat süren davaların her birini e, takip ettiler. E, her birinin e, şunu bilmesi lazım, bu mücadelelerinin sonucunda e, asli failler hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının çocuk ceza hukukundaki karşılığı olan yirmi dört yıl indirimsiz cezaya hükmedildi mahkeme tarafından aynı zamanda. Dolayısıyla bir yılgınlık, mücadele kırgınlığı da olmasın. Evlatlarımız için mücadeleye bütün hukukçular, bu ben sembolik bir değerim var. Onun ötesinde mutlaka çok daha yetkin meslektaşlarımızın katkısıyla e, süreci elbette sürdüreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Ersan Barkın. Yani çok çok buna bu hani bu nasıl sorulur bilmiyorum ama hani Yasemin Hanım gerçekten ne kadar üzgün ve öfkeli olduğunu anlayabiliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Ee, ama e, onun değerlendirmesini de biraz evvel e, dinledik. Artık ilahi adalete inanıyorum dedi. Yani bir annenin, bu kadar acılı bir annenin artık ilahi adalete inanıyorum demesi, ya gerçekten hukuk insanları tarafından da elli kere yüz kere düşünülmesi gereken bir cümle bence. Öyle değil mi?
Siz özetlediniz, siz özetlediniz. Yasemin öyle öyle güzel bir anne ki bakın, hiçbir şeyin evladını geri getirmeyeceğini bilmesine rağmen e, Türk Ceza Yasası'nda bu neviden suçların önlenmesi için kategorik yaş indiriminden kaynaklı düzenlemelerin geriye dönük sanıklar aleyhine uygulanmayacağını bilmesine rağmen bir başka mücadeleyi içtenlikle yürütüyor. Ee, biz de o mücadelenin bir parçası olmaya gayret ediyoruz onun yanında. E, bugünden sonra da o mücadeleyi hangi biçimde sürdürecekse neferler olarak ardında yanında olmaya gayret edeceğiz hep beraber. Sizin de bu, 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 bu mücadelede herhangi bir eksik bırakmadan birlikte olacağınız konusunda kuşkum yok. Çok teşekkür ederim.
Öyle tabii ki.